Hem besleyici hem yapması kolay. Yoğurt çorbası Ramazan sofralarındaki yerini aldı. Peki yoğurt çorbası nasıl pişirilmeli? İşte tarifi.
Yoğurt çorbası Ramazan sofralarını süslüyor. Hem sıcak hem de soğuk olarak tüketilebiliyor.
Kanal 7'nin sevilen sunucusu Nermin Öztürk'le birlikte hem iftarda hem de sahurda tüketebileceğimiz yarmalı yoğurt çorbasını yapacağız. Lezzetli bu çorbanın malzemeleri neler sorarak başlayalım.
Bir kase yarmamız yani aşurelik buğdayımız var. Bir kase yoğurdumuz var. Bir kase nohutumuz var. Bir yemek kaşığı tereyağı, pul biber, nane, 1,5 yemek kaşığı un, bir tutam tuz ve yumurta sarısı, gerekli miktarda da su kullanacağız. Yoğurdunu güzelce çırpıyor olmamız gerekiyor. Yumurta sarısıyla birlikte ve bir tutam tuzla şöyle bir yemek kaşığı kadar da un ilavesi yapıp şöyle çırpıyorum. Bir miktarda su ekliyorum. Nohut ve buğday bir gün öncesinden ıslatılmış olması gerekiyor ve suda beklemesi gerekiyor. Buğdayımı da içerisine hemen atıyorum. Yazın üzerine tereyağı yakmadan ekstradan dereotu, nane, maydanoz koyup cacık gibi yiyebilirler. Çok da lezzetli olur. Üzerinin naneli ve pul biberli karışımını yaktık ve efsane gözüküyor. Şimdi bakın buğday ve nohut bir fokurdamaya başladı. Hemen karışımını verebiliriz. Kaymak görüntüsünde muhteşem bir çorbamız oldu. Bak Gamzeciğim, görüyor musun? Şimdi yapmamız gereken sadece bir taşım kaynatıp tereyağlı pul biberli karışımı burada sonlandırmak olacak efendim. İşte buğday çorbamız hazır.
Hafif bir başlangıç olarak mideyi rahatlatıyor. Besleyici ve pratik olmasıyla menülerin vazgeçilmezlerinden.
Çorba hem sindirimi kolaylaştırıyor hem de böyle bir önden mideyi alıştırıyor bir sonraki öğüne.
Vücudun su dengesini koruyor, tokluk hissi veriyor. Üstelik yapımı da kolay.
Besleyici ve lezzetli yarmalı yoğurt çorbasına Ramazan sofralarında yer verecek herkese şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.